Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu videoda TK03 motorumuza dörtlü düğmesi bağlamayı anlatacağım. Şimdi sinyal kolundan gelen bir kablomuz var. Kablo grubu var. Şu kablo grubunu ben farı sökmüştüm. Sökmüşken bağlayayım dedim. Şimdi kablo grubunu dışı kaplamalı. Kaplamayı kesip kabloları içinden çıkartıyoruz. Kullanacağımız kablolar gri, açık mavi ve turuncu. Bakın burada bir tane de koyu mavi var. O değil. Bu açık mavi olan. Gri ve turuncuyu kullanıyoruz. Bu gri uç ortak uç. Sinyali kapatalım. Gri uç ortak elektrik ucumuz. Açık mavi ve turuncu da sağ sol sinyallerin kabloları. Şimdi bu dörtlü düğmesini bağlarken şu şekil motosikletler için dörtlü düğmeleri var. Bundan alacaksınız. Bu düğme olmayınca olmaz. Normal düğme falan soranlar oluyor. Normal düğme olmaz. İlla ki dörtlü düğmesi olacak. Bu düğmenin özelliği de şöyle. Bu düğmeden 3 tane kablo çıkıyor. Bu 3 kablonun üçü de birbirine normalde temas etmiyor. Düğmeye basıldığınız zaman üçünü birden birleştiriyor. Yani bu ortak elektrik ucumuz düğmeye bastığınızda hem sağ sinyali hem sol sinyali elektriği geçirdiği için dörtlü olarak yanıyor sinyaller. Bu düğmeyi de internette var mıdır bilmiyorum. Ben motosikletçiden aldım. Bir tane bulabildim. Hepsini gezdim motorcuların. Onda da düğmenin soketi yoktu, kablo grubu yoktu. Kablosunu ben kendim lehimledim, yaptım. Şimdi düğmedeki renklere önemsemeyin. Önemli olan burada bağlantıdaki, önemli olan düğmedeki ortadaki ucu bizim ortak elektrik ucumuza, griye bağlıyoruz. Ondan sonra diğer sağ düğmenin sağ ve soldaki kabloları da sinyallere bağlıyoruz. Açık mavi ve turuncuya. Yani bunların hangisi hangisine olduğu önemli değil. Sadece önemli olan buradaki tek nokta gri kabloya düğmedeki ortadaki ucu bağlamamız. Ondan sonra düğmeye bastığınız zaman dörtlüleriniz yanar. Şöyle arkaya da bakalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi ben bu dörtlü düğmesini de neden buraya bağladım? Farın arkasına. Kablo dedim bağlantılar gözükmesin. Açıkta kalmasın diye. Düğmeyi de şuraya hemen anahtarın yanına kilometre saatiyle Araya burada sıkışıyor. Buraya araya koyacağım böyle. Burada yeri de burada olacak. Düğmeden hem dörtlü resmi var üstünde. Bu şekilde bağlantıyı yapabilirsiniz. Bu bağlantıdaki tek önemli nokta da buradaki gri kabloya düğmedeki ortadaki kablonun bağlanması. Diğerleri önemli değil. Hangisi hangisine olduğu. Açık mavi, turuncu ve gri kablo bizim dörtlümüzü bağlayacağımız kablolar. Ve dörtlü tuşu da illaki olacak. Başka düğmeyle yapamazsınız. Çünkü tek bir anahtar koyayım deseniz şu iki kablo anahtarda ikisi birbirine değeceği için normal sinyal yaktığınızda da dörtlü gibi hepsi beraber yanar. Bu dörtlü tuşu olmadan bu iş olmaz. Yani bu düğmeden 3 kablo çıkıyor. 3 kablonun üçü de birbirine normalde düğme basılı değilken değmiyor. Düğmeye bastığımız zaman da üçü birleşiyor ve sinyaller dörtlü olarak yanıyor. Düğmeyi kapatalım ve sinyalimizi yakalım. Evet. Şu an sadece sol sinyal yanıyor. Sağda deneyelim. Evet, şimdi de sadece sağ sinyal yanıyor. Bu sinyal yanarken düğmeye basarsak da yine sinyal devreden çıkar, dörtlüye geçer. Dörtlü düğmesini kapattığımızda yine tekrar sinyal yanmaya devam eder. Ta ki sinyali kapatana kadar. Bu kadar.